Onlar sadece oyunculuklarıyla değil, yorumculuklarıyla da hepimizi şaşırtan isimler. Sırada sesiyle büyüleyen oyuncuların muhteşem performansları var.
Onlar güzellikleriyle her daim beğenilen, oyunculuklarıyla milyonların beğenisini kazanan isimler. Ekranların sevilen isimleri sesleriyle büyük beğeni topluyor. Türk dizilerinin aranan oyuncuları sesleriyle de başarılarını ortaya koyuyor. Peki sesi güzel bu oyuncular kim? Gelin hep birlikte bakalım. Aslı Enver.
Başla yeniden, her gün başla yeniden. Başla yeniden, sen başla yeniden.
Genç oyuncu üstlendiği her rolün hakkını vererek Türk izleyicisinin kalbinde yerini alırken sesinin güzelliğiyle de dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
Başla yeniden, her gün başla yeniden. Başla yeniden, sen başla yeniden.
Buğulu sesiyle dinleyenleri mest ediyor.
Sen yarimidun, sevduğumidun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun.
Oynadığı dizi ve filmlerde sesinin güzelliğini gözler önüne seren başarılı oyuncu, eşi Burak Özçivit'le rol aldığı Aşk Sana Benzer filmi için birlikte stüdyoya girerek güzel bir düeti imza attı ve sevenlerine romantik bir sürpriz yapmışlardı.
Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrında kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Bergüzar Korel. Sesiyle gönüllerde tat kuran bir diğer oyuncumuzsa Bergüzar Korel. Başarılı oyuncu, müziğe olan aşkına engel olamayıp albüm çıkaranlardan.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Güzel oyuncu bu sene yeni bir çalışmaya daha imza atarak Son Mektup şarkısını tekrar seslendirdi ve sevenlerine armağan etti.
Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi. Bu son mektup koparacak yıllar süren sevgimizi.
Ünlü isimleri buluşturan nostaljik klip. Şarkı için bir klip de çeken başarılı oyuncuya klipte en yakın arkadaşları ve eşi Halit Ergenç de eşlik etti.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Serenay Sarıkaya. Yaptığı her işte olay olan, her alanda başarısını ispat eden yetenekli oyuncu, sesinin güzelliğini ilk Medcezir dizisinde seslendirdiği İsyan şarkısıyla geniş kitlelere duyurdu. Oyunculuğu kadar sesi ve dans yeteneği de konuşuldu. Sesinin güzelliği ve Fi dizisindeki dans kabiliyeti gözlerden kaçmayan genç oyuncu, bu sayede Türkiye'nin son dönemlerde yapılan en büyük müzikali Alice'de de başrolü alarak şarkılar söylemeye devam etti. Genç oyuncu, başarıyla rol aldığı dizi ve filmler kadar sesiyle de uzun yıllar konuşulmaya devam edecek gibi. Müzik yapımcılarından gelen albüm tekliflerini şimdilik reddeden oyuncu, bakalım ileride bir albüm sürprizi yapacak mı? Farah Zeynep Abdullah. Şu sıralar Masumlar Apartmanı dizisiyle gündemden düşmeyen başarılı oyuncu, sesinin güzelliğiyle müzik otoriteleri tarafından da takdirle karşılanan güzellerimizden.
Gel ya da git, böyle yapma. Sensiz kalbimde sızı var.
Güzel oyuncu Farah Zeynep Abdullah, Unutursam Fısılda filminde söylediği birbirinden güzel şarkılarla sesinin gücünü tüm izleyenlere gösterdi.
Beklenmedik bir anda kalbim. Eyvah, eyvah.
Gökçe Bahadır.
Hayat Bilgisi dizisiyle hayatımıza giren Yaprak Dökümü'nün Leyla'sı, ufak tefek cinayetlerin Oya'sı.
Sevgilim.
Sevgiliniz mi?
Hı. Şaşırdın değil mi?
Evet.
Ay vallahi uçuyorum bu aralar.
E nasıl biri peki?
Anlatırım ama kimseye anlatmak yok.
Büründüğü her rolü yaşayarak oynayan güzel oyuncu, sesinin güzelliğiyle de her daim takdir toplayanlardan.
Kahve kader ağlarını ördün mü yarda? Yok hiç haber, yar kaldın mı, öldün mü?
Müziğe olan düşkünlüğüyle tanınan güzel oyuncu, hayatının her anında şarkılar söylemekten asla çekinmedi.
Gururum aşkıma öyle düşman ki. Geri dön, beni sev, dön diyemem ki.
Sesine güvenen genç oyuncu albüm çıkardı. Müzik aşkı her daim devam eden güzel oyuncu bir albüme imza atarak bu işte de başarılı olduğunu tüm sevenlerine müjdeledi.
Dik yokuşlar, uçurumlar, anlaşmazlıklar pusu kurmuş önümde. Kurtar desem de, sen vazgeçsen de, dönüp gitsem de sevgi mahkum elinde.